Anne. Beni affet anne. Bunları sadece annem için yaptım. Çünkü siz bu bebeği asla kabul etmeyecektiniz. Amacım sizleri üzmek değildi.
Yüzünü görmek bile istemiyorum. Sonuçta geriye söyleyecek bir şey kalmadı.
<laughs> Anne.
Aile. Bize aile diyorsun değil mi? İnsan ailesine bunu yapar mı? Benimle bir kere bile konuşmaya çalışmadın Ragini. Bir kere. Bir kere bana söyleyebilirdin. Annemin başına gelenler için ne yapabilirim diyebilirdin. Sözümü dinleyebilirdin. Sana ne yapacağını söylerdim. O gün seninle bebeğin sağlığı için bu evde tören yapıldı kızım. O zaman da konuşmadın. Bugün de sahte göbeğinle bebek törenine geldin. Bu yaptıklarını sadece annen için yaptığını anlıyorum. Ama evlatlık görevini yaparken gelinlik görevlerini unuttun. Anladım. Senin hayatında bizim bir değerimiz yok.
Değerimiz olsaydı bunu asla yapmazdın.
Hayır anne.
Bırak Annapurna. Artık bunların bir anlamı yok.
Sen konuşma bey. Bugün ben konuşayım. Bu gelinle kayınvalidesi arasında. Eğer gelin bu şekilde kayınvalidesini oyuna getirirse anne büyük bir hata yapmış demektir, demektir. Ve oğlunu yanlış bir kızla evlendirmiştir. Lakşya, sana ne diyeyim ben oğlum? Annenden ne büyük bir şey saklamışsın sen. Ve baksana, hala onun yanındasın. Ben buna tahammül edemem. Gidelim bey. Gidelim buradan.
Senden bir ricam var Swara. Bu hayatta asla kardeşin Ragini gibi olma kızım. Lakşya onları affedebileceğimizi düşün, düşünüyor belki ama çok çok yanılıyor. Ve Ragini, o kız bu aileye çok acı çektirdi. Ragini hata falan yapmadı. Bunu bilerek yaptı o. Gidelim bey.